Görüldüğü gibi hangi açıdan bakarsanız bakın, Türkiye sağlık hizmetlerinde bir destan yazmıştır.
Türkiye tarihi bir gün daha yaşadı. Başakşehir Şehir Hastanesi'nin ilk etabı açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan törene telekonferansla katıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan briefing alan Erdoğan, Türkiye sağlık hizmetlerinde bir destan yazmıştır dedi.
Sağlık harcamalarına ayırdığı miktar iki bin iki yılında on dokuz milyar lirayı bile bulmazken bugün yüz doksan milyar liraya ulaştı. Sağlık hizmetlerinden memnuniyet oranı ise yüzde yetmişlerin üzerine çıktı. Görüldüğü gibi hangi açıdan bakarsanız bakın, Türkiye sağlık hizmetlerinde bir destan yazmıştır. Şehir hastaneleri benim rüyamdır, benim hayalimdir dedik ve elhamdülillah o günden itibaren başladık ve şehir hastanelerimizi inşa ederek her geçen gün asgari tüm büyük şehirlerimizde bunları yapacağız. Bunun dışında da yine bazı şehirlerimizde bu şehir hastanelerimizi inşa edeceğiz. Artık tüm dünyanın hayranlıkla takip ettiği kamu özel işbirliği yöntemiyle hayata geçirdiğimiz bu proje kapsamında bugüne kadar on şehir hastanesini hizmete aldık.
Koronavirüs tedbirleri sebebiyle sade bir törenle hizmete alınan hastane, Türkiye'nin sağlık alanındaki üçüncü büyük yatırımı olarak lanse ediliyor.
Teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Mühendis arkadaşlarımıza, yüz binden fazla mühendis çalıştı ve tüm sağlık mücadelenin en önünde olan tüm sağlık çalışanlarımızdan da Allah razı olsun.
Hastanenin yapım maliyeti ise bilinmiyor.
Onlara da şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun.